Herkese merhaba arkadaşlar. Öylesine Derin dizisinin 4. bölümünde olaylar bitmiyordur. Murtasim Meerab'ın ani evlilik kararından sonra şoklar içerisinde neden Meerab'ın bu ani kararı verdiğini bir türlü anlamaya çalışıyordur. Tabii ki annesi de aynı şekilde Murtasim ile ne yaşadılar da Meerab bu kararı verdi diye o da anlamaya çalışıyordur. Aynı şekilde Murtasim de öğrenmek için Meerab'ın yanına gider ve neden bu kararı verdiğini, neye dayanarak bu kararı verdiğini düşünüp ona soruyordur. Meerab da tabii ki önce babasının gerçek babası olmadığını, yeni babasının kim olduğunu öğrendikten sonra evsiz kaldığını, yani bir yetim kız gibi ortada kaldığını, gidecek bir yeri olmadığını ve Murtasim ile mecbur evlenmek zorunda kaldığını anlatıyordur Murtasim'e. Yoksa bu evden de onu kovacaklarını, başka gidecek bir kapısı kalmadığını anlatıyor. Tabii ki Murtasim de içinden çok kahroluyor Meerab'ın bu haline ve bir türlü anlayamıyor Meerab neden bu acıları çekiyor diye. İlk başta kendini de bu durumdan suçlu buluyordur ve Meerab'ın artık ağlamaması için, üzülmemesi için dualar ediyor ve elinden ne geliyorsa yapacaktır artık. Yeter ki Meerab üzülmesin. Sizce ileriki bölümlerde neler olacak? Meerab da artık Murtasim'e iyi bir şeyler hissedecek mi? Artık nefret etmeyecek mi? Tabii ki Meerab da Murtasim'e karşı artık nefret duymuyordur. Çünkü Murtasim artık ona sevgi dolu ve içtenlikle yaklaşıyordur. Görüşmek üzere.